Napoli'nin yeni transferi Noa Lang İtalya'ya geldi. Hollandalı kanat oyuncusu önümüzdeki saatlerde sağlık kontrollerinden geçecek ve Napoli ile sözleşme imzalayacak. Jhon Durán, Fenerbahçe'nin Portekiz kafilesinde yer almadı. Kolombiyalı futbolcunun önümüzdeki günlerde kampa katılması bekleniyor. Gaziantep FK, Kévin Rodrigues'i kadrosuna kattığını açıkladı. İzmirspor yıllar sonra profesyonel liglere döndü. İzmir Çoruhlu, bundan sonra İzmirspor adıyla 3. ligde yer alacak. Sakaryaspor transferdeki sessizliği savunmaya bir takviye daha yaparak bozdu. Yeşil Siyahlılar stoperde Kayserispor'un Yunan stoperi Dimitros Kolovetsios'u kadrosuna kattı. Resmi imza kısa sürede açıklanması bekleniyor. Uşakspor, Somaspor forması giyen sol bek Yasin Yıldız ile sözleşme imzaladı. Karşıyaka, teknik direktör Burhanettin Basatemur ile sözleşme imzaladığını açıkladı. PSG Sportif Direktörü Luis Campos, Victor Osimhen'in çevresiyle temas kurdu. Atletico Madrid, Samuel Lino'nun değerini 20-25 milyon euro olarak belirledi. Wolves ve Nottingham Forest oyuncunun durumu hakkında bilgi aldı. Lino, birkaç Premier Lig kulübüne de önerildi. Atletico Madrid, oyuncuya bir çıkış yolu bulmak için aktif şekilde çalışıyor. Konate ve Liverpool arasındaki sözleşme yenileme görüşmeleri ilerlemiyor. Liverpool oyuncuyu bonservissiz kaybetmek istemezse Real Madrid bu yaz bir hamle yapabilir. Newcastle United, Hugo Ekitike için Eintracht Frankfurt'a 70 milyon euroyu aşan resmi bir teklif yaptı. Newcastle transferi bitirmek için bastırıyor, görüşmeler sürüyor. Real Madrid ve Vinicius arasındaki yeni sözleşme görüşmeleri tıkandı. Aylar önce sonuçlanması beklenen görüşmelerde yeni bir güncelleme yok. Bu yazda resmi açıklama beklenmiyor. Oyuncunun sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.